Burası bir gariban yatağı.
Buranın bizler için anlamı yaşamı olmayan bizi emekler için bir yuva olmuştur.
Caminin etrafında o emekli insanlar orada perişan vaziyette duruyorlardı. En azından başlarını sokacak sıcak bir yerleri var. İmkanı olanlar da yemeğini de yiyor. Gayet güzel, ucuz. E, yanında bardak getirirse evinden bedava sonsuz çay var. Yaptıkları hizmetler için teşekkür ediyorum. Bunların devamının gelmesini istiyorum.
İhtiyar kesimi, emekli kesimi burada vakit geçiriyoruz. Bence burası emekliler için iyi oldu. Fiyatlar da çok uygun. Şu mesela bir lira.
Açıldığından beri geliyorum. Denizli için bu yerler, kent lokantası, burası, ondan sonra diğerleri emekliler için çok iyi bir yer. Bir yerde çay içtim seksen lira. Düşün yani seksen bardak çay içiyorsunuz burada. Yemek biraz önce çorba içtim otuz lira.
Buranın bizler için anlamı yaşamı olmayan bizi emekler için bir yuva olmuştur. Çayımızı içiyoruz, gelip burada dinleniyoruz, yemeğimizi yiyoruz. Emeklilerin ulaşamadığı noktalara belediyemiz tarafından yapılan yardımlarla yaşamını sürdürüyor. Hizmetlerden dolayı her yönüyle dört dörtlük bir hizmet veriliyor. Bundan memnunuz.
Ben bura açıldı açılalı kahveye gitmiyorum. Neden? Burası daha rahat. Çay kahvesi güzel buranın. Burası bir gariban yatağı. Kimsesizler burada yemeğini yiyor. Başkana çok teşekkür ederiz.